Bugün, yoksulluğu ve durgunluğu çektiği için evinizden hemen çıkarmanız gereken 5 şeyden bahsedeceğiz. Eğer sıkışıp kaldıysanız sizinle paylaşacağım bu bilgiye çok dikkat etmeniz çok önemli. Bir rutin ve istediğiniz her şey henüz yarı yolda. Bunun nedeni muhtemelen size açıklayacağım 5 şeyden bir veya daha fazlasıdır. Bunların ne olduğunu ve neden evinizden kurtulmanız gerektiğini detaylı olarak anlatalım çünkü bunu yapmanız çok önemli. Öncelikle dünyada var olan her şeyin kendinizden evinizde sahip olduğunuz her nesneye kadar enerji olduğunu anlamalısınız. Sizi ileriye taşıyabilir veya hedeflerinize ulaşmanızı engelleyebilir. Bunu fark ettikten sonra evimde bulunan her eşyaya çok dikkat etmeye başladım ve çoğunun birbiriyle bağlantılı olduğunu keşfettim. Geçmişim bunları ortadan kaldırmayı başardığımda hayatımda hiç hayal etmediğim mucizeler tezahür etmeye başladım. Kendinize birkaç dakika ayırın, çok dikkat edin çünkü bu bilgi inanılmaz derecede güçlüdür. Eğer bunu hayatınızda uygulayabilirseniz siz de mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Şimdi sizin için detaylandıracağım bu 5 şey titreşim prensibiyle ilgilidir. Haydi başlayalım. Evinizden çıkarmanız gereken ilk şey, artık giymediğiniz kıyafetlerdir. O anda bir kıyafet satın aldığınızda, içinde bulunduğunuz duruma göre belli bir enerjiye sahip olursunuz. Sevdiğiniz ve sıklıkla giydiğiniz bir kıyafet parçası. Ama aniden kullanmayı bıraktın, kullanmayı neden bıraktığını biliyorsun. Çünkü değişti, hatırla sürekli gelişiyoruz ve dün hoşunuza giden şey bugün sizinle rezonansa girmeyebilir. Durgunlaştırdığınız kıyafetler artık mevcut enerjinizle uyum sağlamayan geçmişinizin enerjisini içeriyor çünkü aynı enerjiye sahip olmamak ilerlemenizi durdurur. Bu yüzden artık giymediğiniz kıyafetleri saklamamalısınız. Sadece sevdiğiniz, giydiğinizde rahat hissettiğiniz, en sevdiğiniz ve giydiğinizde sizi gülümseten kıyafetleri elinizde tutmalısınız. Aynada kendinizi görüyorsunuz, geri kalanı iyi durumdaysa bağışlanabilir, değilse atılabilir. Ancak bu kıyafetlerden kurtulmadan önce sizden bir egzersiz yapmanızı isteyeceğim ve dikkat etmeniz çok önemli. Bu elbiseyi elinizde tutacak ve bunu söyleyerek minnettarlığınızı ifade edeceksiniz. Paylaştığımız anlar ve birlikte geçirdiğimiz zamanlar için teşekkür ederim. Size neden sorduğumu biliyorsunuz, bunu yapın çünkü o kıyafet enerji içeriyor ve döngüsünü tamamlayıp şükran ve şükranla veda etmesi gerekiyor. Onu giydiğinizde size kesinlikle harika anlar yaşattı. Enerjinizi engelleyen ikinci şey kırılan şeyler, bir mutfak eşyası olabilir, bir dekoratif eşya olabilir, vazo, ayna, tablo veya evinizde bulunan herhangi bir şey gibi, evinizin tapınağınız olduğunu ve ona iyi bakmanız gerektiğini unutmayın. Bir şey kırıldıysa yapıştırarak düzeltmeye çalışmamalısınız. Zaten kırılmıştır ve evinizde bir şeyin kırılmış olması büyük bir hırsız ve enerji engelleyicidir. Aynısını kıyafetlerde de yapacaksınız. Size sağladığı hizmet için şükranla vedalaşın ve atın. Üçüncüsü kirli ya da yıpranmış ayakkabılardır ve bunu en büyük metafizik hocalarımdan birinden öğrendim.
Hayatınızın yolculuğuna rehberlik edilir. Giydiğiniz ayakkabıları her zaman temiz ve iyi durumda tutmalısınız. Eve geldiğinizde onları temizlemelisiniz ki taşıdıkları dış enerji şakaklarınıza girmesin ve eğer sıcaksa hayatınızda kırık bir yol istersiniz diye düşünüyorum. Onları yenileriyle değiştirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Onlar her gün size rehberlik eden, fiziksel bedeninizin ağırlığını taşıyan ve tüm yükü emenlerdir. Enerji, evinizin dışındayken onları daima temiz ve iyi durumda tutmaya çalışın. Evinizde bulundurmamanız gereken dördüncü şey çok fazla dikkat gerektirir çünkü çoğu insan bu şeylere sahip olma eğilimindedir. Nesneleri ve kıyafetleri detaylandıracağım. Artık sizinle birlikte olmayan, artık bu planda olmayan insanların anıları sadece zihninizde kalmalı, gerisi enerji ve eğer o kişi artık sizin şu anınızda değilse lütfen bırakın onları gidin, bırakın yolculuklarına devam etsinler, süreçlerini kesintiye uğratmayın, çünkü eğer yaparsanız elde edeceğiniz tek şey kendi evinizde daha fazla durgunluk olacaktır. Sadece şimdiki zamanınızın parçası olan şeyler olmalı ve geçmiş çoktan ölmüştür. Bu Matta 8. bölüm, 18 ila 22. ayetlere göre İsa, bırakalım. Ölüler kendi ölü İncil'lerini gömsünler dedi. Ortadan kaldırmanız gereken 5. ve son şey, vücudunuzdaki enerjiyi dağıtmaktır. Ev serbestçe akmalı, ortam ne kadar hafifse, enerji de o kadar fazla dolaşacaktır. Lütfen evinizi düzenli tutmaya çalışın, pencereleri açın, havanın ve güneş ışığının içeri girmesine izin verin, hiçbir şey bırakmayın, getirdiğiniz güzel bitkilerle evinizin kokmasını sağlayın. Ve tapınağınız olan kalbinizde hissedin, her sabah yeniden yatağınızı yapmak size keyif verir ve sizi dinlendirdiğiniz için teşekkür ederim. Bunun aynı zamanda bir enerji olduğunu da unutmayın, yapmaya çalışın. Evinizin olabildiğince uyumlu olması lüks değil, temiz ve uyumlu bir ev ile hareket halindeki enerjidir. Size verdiğim bu 5 noktayı uygulamaya başladığınızda önemli bir değişiklik hissedeceksiniz. Kendinizi daha hafif hissedeceksiniz ve göreceksiniz hayatınızdaki durumlar nasıl kendi kendine çözülmeye başlar. Enerjinin akmasına izin verin ve hayatınız tamamen iyileşecektir. Sadece benim sözlerime güvenmeyin. Bir gün büyük bir metafizik öğretmeni bana şunu söyledi. Şimdiki zamanınızın harika olmasını istiyorsanız, geçmişiniz ölmeli, evinizi temizleyin. Artık sizde yankılanmayan tüm negatif enerjiyi ortadan kaldırın ve çok geçmeden mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Bu videoyu bitirirken, evimizin durumu enerjimizi ve genel refahımızı büyük ölçüde etkiliyor. Çevremizde yapılacak basit değişikliklerin hayatlarımız üzerinde ne kadar derin bir etki yaratabileceği, kıyafetler gibi şeyleri ortadan kaldırabileceği, kırık nesneleri ve eşyaları artık kullanamayacağımız şaşırtıcı. Ölen sevdiklerimizle ilişkili olarak pozitif enerjinin serbestçe akması için alan yaratırız. Bu bize etrafımızdaki her şeyin enerji taşıdığını hatırlatır. Bilinçli olarak kendimizi çevremizle uyumlu şeylerle çevrelemeyi seçtiğimizde, çevremizle kendi enerjimiz arasında bir dans gibidir.
Şimdiki ben. İnanılmaz dönüşümlerin kapılarını aralıyor, eşyalarımızdan ayrılırken minnettarlığın gücünü vurguluyor, bu onların hayatımızda oynadıkları rolü onurlandırmanın ve bizi bekleyen yeni bölümleri kucaklamanın bir yoludur. Ayrıca gerçekten sevdiğimiz ve özdeşleştiğimiz şeyleri organize etmek ve onlara yer açmak da iyidir. Uyumlu ve canlı bir yaşam alanı yaratmak, mükemmellik ya da pahalı bir dekorla ilgili değildir. Önemli olan, ister temiz hava ve güneş ışığını içeri almak için pencereleri açmak, ister birkaç güzel bitki eklemek ya da sadece evde tutmak olsun, evimize pozitif enerjiler aşılamakla ilgilidir. Bu küçük etkili adımları atarak düzenlenen şeyler hayatımıza mucizeleri davet ediyoruz. Adeta bir domino etkisi gibi, fiziksel çevremizi enerjimizle hizaladıkça olumlu değişimler ve hafiflik hissi yaşamaya başlıyoruz. Heyecan verici bir yolculuk bu. Kendini keşfetme ve kasıtlı yaşama, sonra sizi harekete geçmeye ve ruhunuzu besleyen ve ilerlemenizi ateşleyen bir alan yaratma yolculuğuna çıkmanıza teşvik ediyorum. Bu değişikliklerin hayatınızın diğer alanlarına nasıl yayıldığını görün, evinizin sığınağınız olduğunu ve enerjinizi uyumlu hale getirerek inanılmaz şeylerin gerçekleşmesine zemin hazırladığınızı unutmayın. Hadi çevremizin gücünü kucaklayalım, enerjinin pozitif akmasına izin verelim ve tanık olalım. Paylaştığım bilgileri beğendiyseniz yorumlardan bana bildirin, bir beğeni bırakın ve eğer yeniyseniz ve beni ilk kez dinliyorsanız, bir sonraki paylaştığım videoya kadar öğrenmeye devam etmek için sizi abone olmaya davet ediyorum. Çekim Yasası Tanrı sizi korusun, her zaman teşekkür ederim.